Güncel Haber kanalımdan herkese merhabalar. 2023 yılı için dağıtacak olan kömür yardımı başladı. Zonguldak'ta 3000 haneye 2400 ton kömür dağıtılacak. Zonguldak Valiliği Sosyal Yardımlaşma Vakfı tarafından durumu iyi olmayan vatandaşlara bu yıl dağıtılacak kömürün hane sayısı ve tonu belli oldu. Zonguldak merkez ilçede 3000 haneye ve hane başı 800 kilogram olmak üzere toplamda 2400 ton kömür dağıtılacak. Zonguldak Valiliği Sosyal Yardımlaşma Vakfı tarafından dağıtılan kömürü almak için aile başı gelir 3800 TL'den düşük olan kömür alabilecek. Maddi durumu iyi olmayan kişilere kömür dağıtımı 15 Ekim'den sonra başlayacağı ifade edildi. Zonguldak'ta Sosyal Yardımlaşma Vakfı aracılığıyla dağıtılan kömür bu yıl Türkiye Kömür İşletmeleri, TKİ tarafından gönderilecek. Değerli izleyicilerimiz, haberimiz burada sona erdi. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Gündeme dair yeni gelişmelerden ve sosyal yardımlardan haberdar olmak istiyorsanız kanalımıza abone olarak takipte kalabilirsiniz. Hoşçakalın.